Ve görüntü ayarlarını kısmam lazım sanırım, bir dakika. yirmi yapsak yeter. Hmm, böyle daha iyi gibi. Ha, aynen. <clears throat> Ee, evet arkadaşlar, bugün evimizi yapacağız. İnşallah. Bu bölüm. Evimizi yapacağımız için çok mutluyum artık. Bu alanı ev yapacaktık en son. Ve burada ne pişiyor önceki bölümden kalma? Demir. Tamam. Yatak var, her şey var. Oo, benim bayağı ganimetim vardı lan, değil mi? Şimdi ilk başta gidip biraz odun toplayacağım. <clears throat> Tabii de burayı hızlandıracağım. Ve topladım. Şimdi gidip gidebiliriz. Umarım ölmem. Ve ormanın neredeyse içinden geçtik. Şöyle şunu da atayım. Şimdi ne yiyebilirim anlamadım ki. Yemeğim yok. Ve şu koyundan başlayabilirim. Haram. Ana benim bir sürü buğdayım varmış ya lan. <clears throat> Yani ekmek yapıp yiyebilirim aslında. O yüzden şöyle üç tek alalım. Ve evet, evin taslağı hazır gibi. Yani başlangıç evi olduğu için kolay yaptım biraz. O zaman hadi devam.
Evet arkadaşlar diyecektim. Arkamdan bebek zombi koşuyor şu an. Arkadaşlar evin dış katmanı bitti sayılır. Yukarıdaki cam kaldı ve burada nasıl bebek zombi spawn oldu ona şaşırdım. Şu an koşmam lazım. Oo. Şimdi ben bunu dışarı çıkartayım. E sen hem orada nasıl doğdun ya? Oo tamam kurtuldum. Şimdi creeper falan var mı etrafımda? Yok. Şimdi kapıları koyalım. Başa şöyle bakalım. Ve yukarıya vuracağım, şu yanına ve aşağıya yapacağım. Evim bitti ama şöyle küçük şunu da bari kaplayayım. Bir gün bir işime yarayacak eminim. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama bir işe yarar bu. Siz, bir de başarım yaptım bir tane. Artık bir tane arkadaşım var. Bakalım yanmıyor, evet. Şöyle minik bir arkadaş. Bu arada toprağım olmuş. Neyse. Evet, bitti sayılır. Cam kısımları kaldı. Onunla da kum toplayacağız. Kaç kum lazım onu bir hesaplamam lazım ama. Şimdi ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. bir, iki, üç, beş, altı, yetmiş. Burası yetmiş o zaman. <clears throat> Yani biz de altı tane. Peki buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz buradan desek yetmiş sekiz. Yani kaç ediyor? Şimdi neyse işte altmış dört artı altı artı sekiz. Tamam işte on dört ediyor. Ama bilmiyorum, matematik gidiyor.
Aynen on dört, on dört. Ve evet, biz de on dört tane topladım. Pardon, on beş oldu. Bir tanesini attık. Biz de on dört tane, tamam. Şimdi bunları bir güzel pişirelim. Hop, ıı, aa, demirlerim de pişmiş. Çok güzel. Oğlum benim de bir sürü eşyam var. İlk başta ben bir demir set mi olsam? Demir göğsüm var aslında. O zaman dur. Şunları at. Pantolon. Kask. Ve ayakkabı. Çok iyi. Tamam. Demir set olduk bu bölümde. Ayrıca. Haram. Haram kardeşim, ben istemiyorum. Acaba bebek zombi atsam giyer mi? Hadi deneyelim. Ve giymedi, evet. Başka ne yapabilirim ki bu bölüm? Ee, cam ısınmasını bekliyorum. Cam ısınana kadar A F K bekleyelim.